Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerinde 9. sınıfın 16. testindeyiz arkadaşlar. Hareket ve kuvvetle yolumuza devam ediyoruz. Birinci soru. Bir dikiş kutusuna çarparak masadan yere düşüren Salih bir mıknatıs yardımıyla dağılan iğneleri topluyor. Buna göre olayların hangilerinde temas gerektirmeyen kuvvet etkindir diyor. Salih'in kutuya çarpması temas gerektiren bir kuvvettir arkadaşlar. Bu yanlış. Kutunun masadan düşmesi arkadaşlar düşerkenki hareketinden bahsediyor. Hani Salih'in çarpıp düşürmesi değil, kutunun masadan düşmesi yer çekiminden kaynaklı. Yani temas gerektirmeyen kuvvettir. Mıknatısın iğneleri çekmesi, bu da arkadaşlar elektromanyetik kuvvettir. Yani cevabımız 2 ve 3 olur. İkinci soru, sürtünmesi yatay düzlemde t eşittir 0 anında durmakta olan KL cisimlerinin zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. L cisminin kütlesi K cisminin kütlesinden büyüktür diyor. Şimdi burada arkadaşlar hız zaman grafiğinde ne bulacağız? Hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi verecektir. Burada şöyle zamanı sabit tuttuğumuzda K'nın hızlanması L'den daha fazla olduğunu görebiliyoruz. Burada L cismin kütlesi K'nınkinden büyüktür, küçüktür diyemiyoruz. Burada arkadaşlar hani çünkü başka herhangi bir şey vermemiş. Bu yanlış arkadaşlar. L cismi K cisminden daha fazla yol alır. Şimdi burada zaman olarak baktığımızda mesela şu anki durumda L'nin aldığı yol şu küçük üçgen, K'nın aldığı yol burası arkadaşlar. Yani her türlü K'nın aldığı yol daha fazla ve bu da yanlış arkadaşlar. K'nın ivmesi L'nin ivmesinden büyüktür. Evet, eşit zaman aralıklarında arkadaşlar K daha fazla hızlanmıştır. O yüzden de K'nın ivmesi L'den daha büyüktür. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Düzgün doğrusal hareket yapan bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Buna göre aracın 0-6 saniye zaman aralığında aldığı yol, yer değiştirme, ortalama hız ve ortalama sürat değerleri hangi seçenekte doğru verilmiştir diye söylüyor. Şimdi aldığı yoldan başlayalım arkadaşlar. Bu 0. metreden başlamış 10 metre gidiyor. 10 metre giderek 20 metre gitmiş oluyor. Bir 10 metre daha geri giderek arkadaşlar 30 metre yol almış olacak. Sonra yer değiştirmesine baktığımızda başlangıçta ve bitişteki konumlarına bakacağız. Burada başlangıçta 0. metrede, bitişte de eksi 10. metre. Yani yer değiştirmesi de arkadaşlar eksi 10 metre olacaktır diyeceğiz. Ortalama hızı da ortalama hız yer değişimi bölü zamandır. Yer değiştirmesi eksi 10'du. Geçen süre 6 saniyeydi. Eksi 10 bölü 6'dan eksi 5 bölü 3 yapacaktır. Ortalama sürat de arkadaşlar aldığı yol bölü zamandı. Aldığı yol 30 metre. Geçen süresi 6 saniye. O yüzden de 5 yapacak. Yani doğru cevabımız D şıkkı olur.
Dördüncü sorudayız. Doğrusal bir yolda hareket eden otomobilin hız zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Buna göre otomobilin bir bölgesindeki ortalama hızının büyüklüğü V1, iki bölgesindeki ortalama hızının büyüklüğü V2 olduğuna göre V1 bölü V2 oranı nedir diye sormuş. Hız zaman grafiği veriyor arkadaşlar. Mesela bir bölgesindeki ortalama hızı için şöyle konuşursak. Mesela burada hani yine sabit büyüklükte bir hızla sürekli hareket ediyor. O yüzden V1 hızımız arkadaşlar 1V kadar olur diyebiliriz. Sonra V2'ye baktığımızda da şöyle bir şey kullanabiliriz. Ortalama hız başlangıçtaki hızı ve bitişteki hızı hani süre olarak arkadaşlar eğer düzgün bir şekilde hız değişimi varsa o zaman başlangıçtaki ve bitişteki hızları toplayıp ondan sonra 2'ye bölebiliriz. Yani o zaman V2 hızı da arkadaşlar V artı 2V bölü geçen süresi de T'den arkadaşlar. Burası da şuraya 2 yazacaktım arkadaşlar. O da ne yapar? 3 bölü 2 V yapacaktır. O zaman V1 bölü V2 oranı da ne yapar? V bölü 3 bölü 2 V'den arkadaşlar 2 bölü 3 yapar diyeceğiz. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Beşinci soru, yatay doğrusal bir yolda hareket eden KL hareketlerinin hız zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Buna göre KL hareketleri için hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi burada arkadaşlar hız zaman grafiğini vermiş. Aralarındaki mesafe gitgide artmaktadır diyor. Şimdi şöyle bir şey var. K ileri, L geri gidiyor. Fakat arkadaşlar burada hangi konumda olduklarını bilmiyoruz. Mesela K geriden ileri gitse, L ileriden geriye doğru hareket etse o zaman aralarındaki mesafe azalır. O yüzden bu kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Birbirine zıt yönde hareket etmektedirler. K artı yönde, L de eksi yönde hareket ediyor. Evet arkadaşlar, bu kesinlikle doğrudur diyebiliriz. Birbirine doğru yaklaşmaktadırlar. Şimdi demin hani birinci şık için konuşurken hani birbirine doğru yaklaştı ama birbirlerinden uzaklaşabilir. O yüzden kesinlik olmadığından bu da yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız yalnız 2 olur. Doğrusal yolda hareket eden araca ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. 5. saniye sonundaki hızının büyüklüğü 75'tir diyor. Şimdi arkadaşlar burada ivmesine baktığımızda ivme dediğimiz kavram hız değişim bölü geçen süredir. Burada hız büyüklüğü 60 kadar değişmiş, geçen süresi 4 saniye. O zaman ivmenin büyüklüğü 15 metre bölü saniye karedir. Ama ivme eksi yöndedir tabii ki. 5. saniyesinde de arkadaşlar o zaman her saniyede hızını 15-15 değiştirecekse o zaman 5. saniyesinde de hızı şöyle grafiği devam ettirdiğimizde 75 metre bölü saniye yapar. Bu doğrudur. Hız ve ivme vektörlerinin yönü aynıdır diyor. Bu arkadaşlar şimdi grafik eksi yönde olduğu zaman sanki böyle ters gibi düşünüyorsunuz ama değil. Burada eksi yönde hızlanan hareket. Hızlanan hareketlerde arkadaşlar hız ve ivme yönleri aynıdır. Yavaşlayan harekette zıttır arkadaşlar.
Bu doğrudur. 0-4 saniye aralığında ortalama hızı 30'dur diye söylemiş. Bunu iki yoldan yapabilirsiniz. İlk hız ve son hızı toplayıp arkadaşlar 2'ye böldüğümüzde 30 çıkar. Veya buradaki yer değiştirmesini bulursunuz. Yer değiştirmesini geçen süreye oranladığınızda yine 30 çıkacaktır. Bakalım. Şurası 60, şurası 4. Ne yapar? 240. 240 bölü 2'den, çünkü niye arkadaşlar burada üçgen alan var. Yani 120 metre yer değiştirmiş, 4 saniye içerisinde geriye doğru gidiyor. Eksi 120 de diyebilirsiniz. Buradan da ortalama hızının büyüklüğü arkadaşlar nedir? 30 metre bölü saniyedir. Ortalama hızı 30'dur diye söylemiş. Bu arkadaşlar hani büyüklük olarak doğru ama kavram olarak yanlış arkadaşlar. Çünkü hani neden? Burada eksi yön olduğundan dolayı, eksi yönde gittiğinden dolayı bu 30 metre bölü saniye normalde demeyeceğiz. Büyük ihtimal burada hani yazar arkadaş bunu tamamen hani büyüklük olarak düşündüğünden dolayı doğru kabul etmiş. Çünkü 1-2 yok şıklarda, normalde yanlış arkadaşlar. O yüzden cevabımız normalde 1-2 ama büyüklük olarak soruyorsa 1-2-3 olur diyeceğiz. K aracına ait hız zaman ve L aracına ait ivme zaman grafiği verilmiştir diyor. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur demiş. L aracı yavaşlamaktadır. Şimdi arkadaşlar bu L aracının ivmesini vermiş, eksi yönde ivme vermiş. Eğer artı yönde hızı varsa eksi yönde ivmesi olduğundan dolayı evet yavaşlar. Ama hani ilk hızını da bilmediğimizden dolayı arkadaşlar belki de eksi yönde hızlanabilir diyeceğiz. O yüzden bu kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Her iki araç da aynı yönde sabit ivmeli hareket yapmaktadır diyor. Şimdi ivmesine baktığımızda zaten L aracının ivmesi eksi yönde ama K aracının ivmesi artı yönde arkadaşlar. Çünkü hız değişimi burada 20, geçen süresi 5, 20 bölü 5'ten artı 4 ivmesi olacaktır diyeceğiz. O yüzden bu da gitti. Bu da yanlıştır arkadaşlar. K aracının ivmesinin büyüklüğü L aracının ivmesinin büyüklüğünden fazladır diyor. Evet, K'nın ivmesi 4'tü, L'ninki 2 idi. O zaman arkadaşlar doğrudur diye söyleyebiliriz. K aracı pozitif yönde, L aracı negatif yönde hareket etmektedir. Şimdi K aracı evet pozitif yönde hareket ediyor ama L aracının negatif yönde hareket ettiği ile alakalı kesin bir bilgi yok. Mesela artı yönde yavaşlıyorsa o zaman arkadaşlar hani artı yönde hareket ediyor diye söyleyebiliriz. O yüzden kesinlikle doğru olan yalnız 3 olur. T eşittir 0 anda yan yana bulunan X ve Y araçlarına ait hız zaman grafiği verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur diye söylemiş. Başlangıçta X aracı duruyor, Y aracı hareket ediyordur. Şimdi başlangıçta X'in hızı 0, Y'nin hızı 40. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Her iki aracın ivmelerinin büyüklükleri aynıdır. 8 saniyede X 40 bölü 8'den ivmesi artı yönde 5 yapacaktır. 8 saniyede eksi 40'tan 0'a düşüyor. Yine bunun da ivmesi artı 5 yapacaktır. Yavaşladığından dolayı artı yönde olacaktır. İvmelerin büyüklükleri de aynı, kendileri de aynı diyebiliriz.
8 saniye sonunda aralarındaki uzaklık 320 metredir diyor. Şimdi T eşittir 0 anda yan yana bulunuyorlar arkadaşlar. O zaman bu alttaki alana bakarsak x'in bakıyorum. 40 çarpı 8 bölü 2'den 160 metrelik bir yer değiştirme var. Y'ye de baktığımızda yine 40 çarpı 8 bölü 2'den eksi 160 metre yer değiştiriyor. Bunlar başlangıçta yan yanaydı. O zaman son durumda 8. saniyede 320 metre aralarında uzaklık var. Hareket süresince araçlar zıt yönde hareket etmişlerdir. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Hepsi doğru. Yani cevabımız E şıkkı. K noktasından V hızıyla geçen araç yavaşlayarak 300 metrelik yolu sabit ivmeyle 10 saniyede alıyor diyor. Ve L noktasından 20 metre bölü saniyelik hızla geçiyor ve L'den geçerken rengi de mor olmuş. Buna göre K noktasındaki hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi burada arkadaşlar mesela grafik çizmeyi şöyle sevmemiz lazım. Bu hız zaman grafiğini çizersek eğer şöyle bakalım. K'nın mesela diyor ki sabit ivmeyle 10 saniyede alıyor. 1V hızı var. Yani V hızı var. Ondan sonra 20 metre bölü saniyelik hıza düşüyor arkadaşlar. Yani burada da ivmesi de 10 olacak şekilde ve 10 saniyede alıyor burayı. Diyor ki K noktasındaki hızı nedir diyor. Alttaki alan arkadaşlar 300 metreymiş. O zaman burada ne var? 20 çarpı 10'dan 200 metre var. Burası da 10, 100 yapması lazım. O zaman da arkadaşlarım şurasıyla burasını çarpıp 2'ye böldüğümüzde ne yapacak arkadaşlar? Yine 100 yapacaktır diye söyleyeceğiz. Yani alan 10 çarpı o zaman burada 20'den V'ye kadar olan hız değişimine baktığımız zaman V eksi 20 yazarız. Bölü 2 eşittir arkadaşlar. 100 yapacak. Şunlar gitsin. Bunu bu tarafa atalım. V eksi 20 arkadaşlarım 20 olacak. V'si de yani ilk hızı 40 metre bölü saniye olacaktır diyeceğiz. İlk hızsız harekete geçen hareketlinin ivme zaman grafiği şekildeki gibi verilmiştir diyor. 0T aralığında yer değişmesi 3x ise 3T zaman sonunda yer değişmesi kaç x olur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada 0T aralığında yer değişmesi 3x diyor. Şöyle bir baktığımızda bunun mesela hızlıca hız zaman grafiğini çizelim arkadaşlar. Hız zaman. Şimdi ivmesi 3A kadar. O zaman buradaki hız değişimine de biz 3V diyelim. Burada da 2V kadar, burada da 1V kadar hız değişimi olacaktır. O zaman burada arkadaşlar T süresinde hızını arkadaşlarım 3V'ye çıkartacak. T kadar zamanda. Sonra 2V kadar daha hızlanacak. 2V kadar daha hızlanarak arkadaşlar hızını 5V'ye çıkartacak. O zaman bir hani T kadar daha vakit geçtiğinde hızını 1V kadar arttırıyor. Yani 6V olacaktır. Burada da 3T olacaktır. Peki bize demişti ki arkadaşlar 0T aralığında 3x kadar yer değiştiriyor. Yani bize şuradaki alandan bahsediyor. Bu da nedir? 3V çarpı T bölü 2'dir. Burası da 3x olmuş. 3'ler gider. O zaman V çarpı T dediğimiz kavram 2x olur arkadaşlar. Peki tüm alanlara baktığımızda da mesela V çarpı T 2x, şuraya baktığımızda arkadaşlar şuradaki dikdörtgene baktığımızda 3V çarpı T'den 3VT'den yani 6x kadar olacaktır. Ondan sonra şuraya baktığımızda 2V çarpı T bölü 2'den yani V çarpı T olacak. O zaman burası da 2x yapacak. Şuraya 3x olarak yazalım. Sonra şuraya baktığımızda arkadaşlar 5V çarpı T'den o zaman ne yapar? 10x kadar yapacak. Şurası da V çarpı T bölü 2'den de arkadaşlar 1x kadar yapacaktır diyeceğiz. 3T zaman sonunda diyor ne kadar yer değiştirmesi oluyordu diyor. Bunların hepsinin toplamı kadar olacaktır arkadaşlar. 6, 10, 19, 20, 22x kadar yer değiştirme olacak diye söyleyeceğiz. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın zaman grafiği şekilde gibidir. Aracın ivme zaman grafiği hangisi gibidir diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım grafiğimize. Grafikte ilk zaman aralığına baktığınızda eksi v hızı varken bunu t kadar zamanda sıfırlayıp 1t kadar daha zaman geçtiğinde hızını v'ye çıkartıyor. Yani o zaman arkadaşlar eksi yönde hareket ederken yavaşlayıp duruyorsa bunun ivmesi artı yönlü olacaktır. Burada da artı yönlü olacak. Burada ivme 0 çünkü sabit hız hareket ediyor. Burada da eksi yönlü olacak diyeceğiz. Peki o zaman ilk durumda mesela v bölü t kadarlık hız değişimini biz mesela a dersek eğer, o zaman ilk iki aralıkta AA ivmeleriyle hareket ediyor. Sonra ivme 0, sonra da eksi yönde 1A kadarlık bir ivmesi olacak. Yani doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı olur diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu soru çözümü de bitti. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani şu bir algı olarak kalmasın. 9. sınıf kazanım testi diye arkadaşlarım YKS sınavına hazırlanan arkadaşlar. Bunları, bu videoları da izlemeyi ihmal etmeyin. Çünkü gördüğünüz gibi burada grafik yorumluyoruz, hareket kuvveti yapıyoruz ve diğer hani testlerde karşınıza gelecek hani zamanla çözdükçe. O yüzden arkadaşlar bunları önemsemenizi isterim. Kanala da abone olursanız, yorum atarsanız da arkadaşlar ve arkadaşlarınızla da hani eğer size faydalı geldiyse arkadaşlarınızla da paylaşırsanız 10 numara olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.